Şimdi ben bununla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Benim kızım var. Şimdi kocaman oldu, 18 yaşında. Kızım 4 yaşında. Zeynep 4 yaşında. Zeynep Bursa'ya gidecek. Anneannesinin yanına. Anneannesi de yeni bir siteye taşındı. Havuzlu bir siteye taşındı. İşte bir apartmanın havuzu ama güzel bakımlı bir site ve havuz. Ama ben bir kulak doktoru olarak böyle stres altındayım. Diyorum ki benim kızım şimdi gidecek, o genel havuza girecek ve kulağa enfeksiyon olacak. Kulağa mantar olacak. Bunu böyle kurdum, kurdum, kurdum. 3 gün, 5 gün Zeynep gitti geldi Bursa'ya. Sonra Zeynep'le böyle döndükten sonra baba kız çıktık. Dondurma aldım Zeynep'e mesela. Gittik böyle pastaneden, şeyden, Bravo'dan. Şimdi Zeynep dondurmayı yalıyor. Tamam mı? Yanında biz yürüyoruz baba kız böyle. Zeynep her böyle yaladığında, ağzını açtığında böyle yapıyor. Her yaladığında böyle yapıyor. Allah dedim, Çiğdem arıyorum. İşte sana söylemiştim. Dış